Bilakis selam vermeden geçmiyordur. Bir şey söyleyeyim mi? Yani ben pişman değilim. Ben yaptığım hiçbir işten pişmanlık duymuyorum ama Ecevit adam gibi adammış. Allah nur içinde yatırsın. Allah iki cihanda yerini cennet etsin. İnanın samimiyetimle söylüyorum. Biz bu son kriz, bu hükümet döneminde biz çok yanlış insanları kendimize lider olarak seçmişiz. Bunları daha iyi görmeye başladık. Vallahi ben açık söylüyorum. İnsanların artık bir kobay gibiyiz. Hepimiz seçim günü yönlendiriliyoruz. 3 tane 4 tane büyük siyasi parti var. İşte şu benim dünya görüşüme yakın. İşte şunun namazı var, abdesti var. İşte bu sosyal demokrat. Hayır canım, böyle değil. Ya artık deyim yerindeyse yukarıdakilerin çarkı yerinde dönüyor. Ne oluyorsa bize oluyor. Yani ne derler, fillerin kavgasına çimenler ezilir. Ekonomik krizin hiçbirini onlar yaşamadılar. Onlar ekonomik kriz kelimesini sadece başbakan diyor ya, kadının birisi protesto etti. Ekonomik krizi siz sadece televizyonda görüyorsunuz diyor. Aslında ekonomik krizi en iyi biz biliyoruz. Sayın Başbakan bile belki ekonomik krizin ne olduğunu bilmiyor. Bulacağız hemen eşyalarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu bir araya geleceğiz. Çünkü şu an hepimiz ayrı ayrı taraflara paylaşılmış vaziyetteyiz. Yani.